Merhaba arkadaşlar. Kampa gitmek için yola çıktım. Şu anda Hadımköy gişelerinden geçiyorum. Arkamızda karavanımızı bağladık. Böyle. Buradan Pendik'e geçeceğim evime. Evden eşimi ve çocuklarımı alıp kampa gitmek için yola çıkacağız. İş yerindeydim. Karavanım da iş yerindeydi. Şimdi iş yerinden çıktım. Hadımköy gişelerinden e, Pendik'e doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yağmurlu bir hava olacak sanırım. Hava kapalı. Ee, biraz da trafik olacağını düşünüyorum. Şimdi Pendik'e vardığımızda eşimi ve çocuklarımı alıp ee, Tahtalı Göleti'ne gideceğiz sanırım. Eşim öyle söylemişti. Geçen hafta Sevindikli Göleti'ne gitmiştik. Bu hafta da Tahtalı Göleti'ne giderim demişti. Herhalde Tahtalı Göleti'ne gideriz arkadaşlar. Ee, şimdilik trafik yok gibi ama bilmiyorum ilerisi nasıl olur. Bakalım. Kısmet. Görüşmek üzere. Mahmut Bey gişelerinde trafik bir hayli var arkadaşlar. Malaf'ın oradayız. Şimdiye kadar iyi geldik ama burası biraz sıkıntılı olacak gibi. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak. Bir buçuk saat oldu çıkalı. Daha yeni köprüye giriş yapıyorum. Cuma bereketi. Bir hayli trafik yoğun.
İki saat oldu, Kozyatağı'na daha yeni geldik arkadaşlar. Bakalım evimize ne zaman varabileceğiz. Arkadaşlar, akşam Tahtalı Göleti'ne gitmek için niyetlendik. Eve geldik. Çocuklar Esenceli için hazırlık yapmışlar. Esenceli'nin son durumu. Şile Esenceli. Ömerli Barajı bayağı bir çekilmiş. Bakın, kökler çıkmış ortaya. Suyun bu kadar çekileceğini tahmin etmemiştim.
Gölün son durumu arkadaşlar. En son geldiğimizde su hemen yolun ilerisindeydi. Şu araba yolun ilerisindeydi. Yani dikey olarak yirmi metre kadar çekilmiş göl. Kampçılar birer ikişer geliyor, karavancılar. Sezon açılıyor. Umarız temiz ve hoşgörülü bir kamp yıl olur. Sezon geçiririz. Tertemiz bir doğayla karşılaşırız. Umut ediyoruz.
Kanka iki yüz liraysa iki yüz lira vermem o.
iki yüz lira değil. yüz lira.
Bakarız. Var iki yüz lira çok fazla.
Yok yüz lira.
Ben bakarız artık.
Ama çok eğlenceli. Her zamanki gibi. Her zamankiler çok eğlenceli.
Evet, balıkları da besliyor, kendini de besliyor kızım. Esenceli'deyiz arkadaşlar. Alan çok geniş. Geniş olmasına rağmen saygısızlar gelip karavanımızın önüne karavan çekmişler gece. Yani e, bu kadar geniş alanda gelip karavanımızın önüne karavan çekilmesi bir hayli üzdü bizi. Biz saygı gösteriyoruz. Kimsenin manzarasını kapatmayalım, kimseyi rahatsız etmeyelim diye. İşte görüyorsunuz. Gelmişler gece. Sabah sorduğumuzda karavan çekmişsiniz, niye, neden bunu yaptınız dediğimizde Gece karanlıkta göremedik diyorlar. Şu geniş alanda yer bulamamışlar. Bakın. Bunca geniş alanda yer bulamamışlar. Gelip önümüze çekmişler. Kimsenin kimseye rahatsız etmeye hakkı yok. Bakın. Herkes ayrı. Herkes kendi halinde. Ama bunlar gelip hemen önümüze karavanı konumlandırmışlar. Ayıp bence.
Evet arkadaşlar, bugün inekleri çekiyoruz. Çok güzeller. Bakın. Çok tatlılar. Şuna bak. Yemek arıyor ya, yazık. Şöyle. İnekler çok yakından gözüküyor. Şöyle. Çok tatlılar ya. Bakın. Şöyle. Etrafı da. İnekleri de göstereyim size. Etraf çok iyi arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel ya. İnek çok yakından gözüküyor. Aslında çok uzağım ama. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şuna bakın şuna. <laughs> Şöyle. Şuna bakın ya. Kovalamaz değil mi bunlar? Şunun tasması var. Şöyle. Çok tatlı. Şurada toplantı yapıyorlar. Şuna bak. Şuna gidiyorlar sanırım. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadan birisi çek gidiyor. O bana mı bakıyor? Bana bakıyor vallahi. <laughs> Aralarında yavru var. Şuna bak, şu beyaz olan. Arkadaşlar şu beyaz olan, şuna bakın. Yavru. O bana bakıyor vallahi, bana bakıyor. Tamam. Bak. Tam şuna birazcık sinirliyim he. Bak şuna. Beyazlı siyahlı olana. Onun arkasındakine.
Bunlar beni kovalamaz değil mi arkadaşlar? Vallahi korkuyorum he. Şöyle gölü de. Karıya bak. Neyse arkadaşlar. Son etrafı göstereyim. Oo. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle son bir etrafı gösterelim şöyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.